Bu ölçü burada tutmuyor. SolidWorks'te bir şey olmadığında çoğu kişi hatayı kendinde arıyor. Ama gerçek şu, bu noktaya gelmeden sağlam tasarım öğrenilmiyor. Şimdi bu ölçünün neden tutmadığını birlikte görelim. Neden tutmuyor? Gövdesinin kenarındaki keskinliklerden de kurtulalım. Tekrar radyus komutunu elime aldım. Üst yüzeyi seçtim. üç milimetre radyus belirledim. Tamam dedim. Bak, sorun şu, parça oluşmuyor ama SolidWorks bize net bir sebep söylemiyor. Burada önemli olan neden olmadığını tahmin etmek değil, nereden kontrol etmeye başlayacağımızı bilmek. Burada yapılan en yaygın hata, ölçüyü değiştirmeden bir çözüm bulmaya çalışmak. Ama SolidWorks geometriyi korumak ister. Şimdi doğru yere bakacağız. Bu sefer ölçüyü kurtarmaya çalışmayacağız. Aksine ölçüyü revize edeceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ön yüzeyi karşıma alıyorum. Çizim başlatıyorum. İlk başta objeleri dönüştür yardımıyla kenarları kullanılabilir hale getiriyorum. Objeleri ötele yardımıyla içeri doğru kırk milimetre öteleyeceğim. O yüzden komutu elime aldım. Kenarımı seçtim ve kırk milimetre olarak öteledim. Ardından düz bir çizgi çizeyim. Üst kısımdan kurtulmak istiyorum. Yatay doğrultuda olsun. Buda komutuyla üst kısımları buduyorum. Ölçümden kurtuluyorum. Ve çizimimizde hata var mı bir yakından bakalım. Evet var. Buda komutunu tekrar elime aldım. Temizledim. Çizimim eksik tanımlı. O yüzden bu işin kısa yolu olarak ilişkileri göster kısmının altındaki bir çizimi tamamen tanımla kısmını seçiyorum. Kapalı çizimimi seçiyorum ve hesapla kısmına basıyorum. Ve tamam diyorum. Çizimim artık tekrar tam tanımlı hale geldi. Şimdi bu çizimimize bir yükseklik verelim. Unsurlar sekmesi, ekstrüzyon ile katı oluşturma ve son çizimim altı milimetre kalınlık verelim. Tamam dedim. Daha yakından bakalım. Şimdi son çizimimize bir radyüs atayalım. Kenar çizgimi seçtim. Üst çizgimi seçtim. yetmiş birimlik bir radyüs atadım. Tamam dedim. Şimdi üst yüzeyimi seçiyorum. Tekrar radyusumu seçiyorum. Ve tekrar yetmiş birimlik bir radyüs atıyorum. Şimdi gitar gövdesinin kenarındaki keskinliklerden de kurtulalım. Bu yüzden radyüs komutumu tekrar elime aldım. Üst gövdeyi seçtim. iki milimetre kalınlık belirledim. Ardından arka gövdeyi seçtim. iki milimetre kalınlığı buraya da belirledim ve tamam dedim. Kenardaki keskinliklerden de kurtulmuş olduk. Tekrar karşıma alıyorum. Çizim başlatıyorum. Kenar noktasıyla dikdörtgen komutu yardımıyla üst köşeyi belirliyorum ve dikdörtgen çiziyorum. Gitarın sap kısmını ilave edeceğimiz bölge olarak bu kısmı biraz derinleştirmemiz gerekiyor. Akıllı ölçümlendirmeyi seçtim. Biraz yakından bakalım. Üst kenarı elli milimetre, yan kenarı yetmiş beş milimetre olarak belirliyorum. Şimdi bu dikdörtgenimizi gövdeden çıkartalım. Unsurlar sekmesi, ekstrüzyon ile kes komutu ve derinlik olarak da yirmi beş milimetre olarak belirliyorum ve gövdeden çıkartıyorum. Şimdi aynı kenarı tekrar karşıma alıyorum. Çizim başlatıyorum. Biraz yakından bakalım. Tekrar dikdörtgen komutunu elime aldım.
Rastgele bir dikdörtgen çizdim. Şimdi ölçümlendirme verelim. Üst kenar yirmi beş milimetre olsun. Alt kenarımız yirmi milimetre olsun. Ve bu dikdörtgenimin ortalı olmasını istiyorum. Bunun için biraz matematik yapalım. Üst kenar yirmi beş milimetre, büyük dikdörtgenim elli milimetreydi. Sola olan uzaklığı da on iki buçuk milimetre olmalı. Ve yeni dikdörtgenim de ortalı oldu. Tekrar unsurlar sekmesi, ekstrüzyon ile kes komutu ve yirmi beş milimetre derinlik. Tamam diyorum. Şimdi kenarların keskinliğinden kurtulmak için radius komutumuzu elimize alalım ve seçtiğimiz kenarların keskinliklerini değiştirelim. İç kenarları seçiyorum. üç milimetre yeterli olacaktır. Radius vermeye devam edelim. Bu iki kenarı da altı milimetre radius verelim. Tamam diyelim. Başka kesin kenar var mı bakıyorum. Üst kısma da radius verelim. Burası altı milimetre olsun. Tamam dedim. Şimdi üst yüzeyi karşıma alayım ve çizim başlatayım. Dikey bir merkez çizgisi çizelim ve orijinimizden geçsin. Şimdi birkaç delik açalım. Daire komutumu elime aldım. Birkaç daire çizeceğim. Şimdi dairelerimin hepsinin eşit olmasını istiyorum. O yüzden dairelerimi seçiyorum ve eşitlik ilişkisi veriyorum. Daire çapını on milimetre belirleyelim. Şimdi ilişki vermeye kaldığımız yerden devam edelim. Alttaki iki dairemin dikeyde hizalı olmasını istiyorum. Diğer iki dairem de aynı şekilde dikeyde hizalı olsun. Alt dairelerim sağ tarafta bulunsun. O yüzden sağa alıyorum. Akıllı ölçümlendirmeyi elime aldım. İki dairem arasındaki uzaklığı altmış beş milimetre olarak, bu iki dairem arasındaki uzaklığı da kırk beş milimetre olarak belirliyorum. Ölçümlendirmeye kaldığımız yerden devam edelim. Sağdaki dairemin orta çizgiye olan uzaklığını yüz altmış beş milimetre, aynı dairemin gitarın en alt noktasına olan uzaklığını ise yüz elli beş milimetre olarak belirliyorum. Diğer dairelerim için de benzer ölçüler verelim. Dairem birinin merkezini seçtim. Yatay uzaklığını yüz milimetre, tabana olan uzaklığını da yüz yirmi milimetre olarak belirliyorum. Şimdi diğer dairemizi ölçümlendirelim. Yatay uzaklığı yetmiş milimetre, Dikey uzaklığı da elli milimetre olarak belirliyorum. Merkez noktası dikdörtgen komutunu tekrar elime alıyorum. Ve tahmini bir yerden bir dikdörtgen çiziyorum. Tekrar aynı noktadan daha ince bir dikdörtgen çiziyorum. Bu kısımlardan delikleri açacağız. Şimdi ölçümlendirmelerini yapalım. Komutu elime aldım. Orta noktasının en üst noktaya olan uzaklığını yüz kırk milimetre olarak, büyük dikdörtgenimin taban uzunluğunu doksan milimetre, dikey uzunluğunu kırk beş milimetre olarak belirledim. Diğer dikdörtgenimin yatay uzaklığını yüz yirmi milimetre, dikey uzunluğunu on beş milimetre olarak belirliyorum. Tamam diyorum. Aynı dikdörtgenlerden alt tarafa bir tane daha çizeceğim. Bir tanesi daha büyük, bir tanesi daha ince ve bunların arasındaki uzaklığı kırk beş milimetre olarak belirliyorum. Ve bu iki dikdörtgenim de birbirine eşit olmalı. O yüzden kenar noktalarını seçiyorum. Eşitlik ilişkisi veriyorum. Dikey kısımlar da eşit olmalı. Küçük dikdörtgenler de eşit olmalı. Onlar da eşitlik ilişkisi verelim. Dikeyde de eşit. Tekrar tam tanımlı hale geldi. Şimdi bu son çizimlerimizin hepsini gövdeden çıkartmamız gerekiyor. O yüzden unsurlar, ekstrüzyon ile kes komutunu elime alıyorum. Çizimlerimi tek tek seçiyorum. Deliklerim de dahil. Onları da tek tek seçiyorum. yirmi milimetrelik bir derinlik veriyorum. Tamam diyorum. Evet, istediğim gibi derinlik oluştu. Şimdi keskin kenarlara tekrar radyus verelim. Radyus komutumu elime aldım. Biraz yakından baktım. Her kenarı tek tek seçiyorum. iki milimetrelik bir radyus veriyorum. Tamam diyorum. Bugün öğrendiğimiz şey bir komut değil, bir tasarımın neden olmadığını okumak. Bunu yapabildiğinde SolidWorks seni yormaz, yönlendirir. Bir sonraki videoda bu parçaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya bir çizgi daha eklemeden önce o çizginin neden orada olması gerektiğini konuşacağız. Ölçü tutmuyorsa sebebi vardır. Eğer burada durup düşünüyorsan doğru yerdesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.